Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Adopt Me'de bakın bunları aldım parası verip. FR Crow. Böyle gördüğünüz gibi bu pet eskiden bende vardı. Right Star, bakın bu peti çok seviyorum arkadaşlar. Çok tatlı değil mi sizce de? Ve Ride Bee aldım. Ride Bee verip Fly Potion almayı düşünüyorum. Fly Ride yapacağım Starfish'e. Neyse şimdi bakın onları trade yapacağız. Starfish çok seviyorum ben. Söylediğim gibi şöyle. Ben server değiştireyim. Az önce çocukla trade yaptığım server. Bu arada bakın yeni gelen pet'i göstereyim size. Şu an çok mutluyum arkadaşlar. Çocuk benden geri istiyor ama vermeyeceğim. Hani diyor lütfen ver ama arkadaşlar yani olmuş bitmiş, vermeseymiş. Öyle söyleyeyim. Bakın gördüğünüz gibi mükemmel bir pet. Çok tatlı ve sadece 300 Robux. Hani indirim yapmışlar. Öyle söyleyeyim. Veya Ride Bee verip Kitsune alacağım. Sizce iyi bir trade mi? Yorumlara yazın. Öyle yani. Gördünüz zaten. Ben server değiştireceğim. Geleceğim. Evet arkadaşlar şimdi geldim. Yeni yumurta gelmiş mi diye baktım. Şimdi Starfish'imi çıkartacağım. Bu arada güzel bir trade yaptım bence. Mükemmel bir trade hem de. Çocuk bu arada beni reportlamalarını söyledi. O yüzden arkadaşlıktan sildim. Oyunuma girememesi için. Öyle yani, bir dakika. Mesaj geliyorsa özür dilerim. Bakalım millete trade atalım. Buna ne verecekler? Kitsune Mitsune diyor bu. Bakalım. Bu arada Kitsune Pet'i gerçekten çok tatlı. Tekrar gidip bir bakacağım. Bakın burası insan kaynıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu Kitsune almış sanırım. Yok almamış. Bakalım. Bakalım buna ne verecek? Monkey verdi. Ben de ona monkey vereyim. Bu newborn zaten. Ama olsun. Şöyle slot koydu. Ben de bunu koyayım. Hadi. Slotu verir mi sizce? Bence mükemmel trade olur. Çünkü slot Robux'tu. Bir şey koyamam. Kedi koyarım. Böyle güzel bir trade yapıyoruz. Slot gördüğünüz gibi ben çok seviyordum eskiden. Bakalım evet diyecek mi? Evet derse ben direkt pat diye evet derim. Aa, ama bir şey veremem ki. Daha bir şey vermem imkansız yani.
Ama evet derse güzel kar yaparız yani, öyle söyleyeyim. Hem de müthiş bir kar yaparız. Şöyle evet. Hadi bakayım verecek mi? Verirse müthiş bir trade zaten de. Büyük ihtimalle vermeyecek. Çekti. O zaman ben de şunu çekeyim. Kediyi koyayım. Hatta direkt böyle tamam. Hadi bakayım. Yani kardeşim aynı değerde gibi bir şey. Ama bu sadece Robux'lu. Ya kediyi verip ne yapayım ben? Allah Allah. Evet diyorsan de yani. En azından oturumuz olacak. Ver hadi hadi. O kadar pet sildik. Videonun zamanını... Öf, yeter ya. Neyse ben gideyim yine trade yapmaya. Çıkaralım Starfish'imizi. Bu arada sizce bunu bakın şunu verip Fly Potion alıp şunu Fly Ride mi yapayım yoksa bunu verip Kitsune mi alayım? Burada acaba Kitsune almış birisi var mı? Ona bakacağım. Yok gibi gözüküyor. 300 Robux'um olsaydı alırdım. Şöyle gidelim. Evet, şimdi ortası bomboş artık arkadaşlar. Zengin serverına girseniz bile ortası bomboş oluyor. Çünkü şimdi herkes Kitsune'nin yanına gidiyor, öyle söyleyeyim. Bu arada az önce Starfish Fly Ride 1 pound'a vermişlerdi, almadım. Ben yine server değiştireceğim. Evet, trade geldi. Tam değiştirirken hem de. Bunu verir mi sizce? Ama istemiyorum ben. Şimdi gene trade geldi, yeter. Neo Fly Ride Dragon. Oo, oo. Çok iyiymiş. Bence alınır yani. Ama ben almak istemiyorum ya. Starfish. Yani Starfish mi versem acaba? Bilemiyorum, neyse. Yeter artık trade yapmayın. Ben değiştirip geliyorum server'a. Evet arkadaşlar, şimdi yeni server'a girdim. Orada bir tane Kitsune'li birisini gördüm. Ha, burada tamam. Trade'imizi tekrar atalım şöyle. Trade yağmuruna sokalım onu. Bir dakika, trade yazalım şöyle. Nereye kaçtı o? Aa, yok oldu kız. Yoksa ben mi göremiyorum? Tamam, büyük ihtimalle yok oldu. Biz şöyle çıkaralım Starfish'imizi.
Bakın Kitsune'ye ne veriyor? Trading Right token veriyor. Normal token veriyor. Normal şey alacak Kitsune. Bakın okula mı gitmiş acaba? Bu arada ben yeni büyük bir ev aldım. Onun da tanıtımını yapacağım abi. Şöyle. Aa, sıkıştı. Aa, evet burada. Trade atalım. Ya bakın kaçıyor trade atmamak için. Defne. Tamam. Fly Rides alacağım. Aa, küfür. Ama bak şimdi şunları verip onu verip bunu alabilirim. Alamam. İmkanı yok. Şöyle bakın. Şunu ver. O zaman biz Crow'umuzu çıkartalım arkadaşlar. Bu video bayağı uzun oldu. Büyük ihtimalle birazdan bitiririm videoyu. Dışarıdan ıslık sesi gelebilir. Onun için çok özür dilerim. Turtle. Turtle var burada bir tane. Acaba Crow versek Turtle alsak güzel olur mu? Bakın şu Fly Ride olsaydı Crow'u verecektim ben ya. Tamam, trade geldi bize. Şöyle bakın. Bunları veriyor. Ben alır mıyım? Tabii ki de hayır. Evet. Yine bir trade geldi fakat gelemedi. Şöyle trade atalım şu kıza. Bir şey vermedi, tamam. Kitsune. Kitsune. Bakalım. Abi bence Kitsune'ye bu verilir ya. Nasıl veremiyor ki arkadaşlar? Garip değil mi sizce de? Oha, Neon Fly Ride. Evet, Fly Ride'ını verdi bakın. Starfish'i verip alabilir miyim? O. Bakın bakın. Neon Fly Ride Dragon ekledi. Verirdim valla. Starfish'i koysam ya da şunu koysam verir mi bir şey acaba? Bakıyoruz. Yok, tutmaz yani. Olmaz. Acaba Starfish versem onu alabilir miyim? Ama Starfish'i de çok severim ben. Öyle söyleyeyim. Right Starfish'e veririm acaba? Bakalım. Verirse verebilirim. Acaba buna Frost verirler mi? Bakalım verecek mi? Verirse değerini zaten siz de anlarsınız. Starfish'in. Yok ya, vermeyeceğim ben. Çünkü çok seviyorum, öyle söyleyeyim. Şuna trade atalım.
Tabii ki de hayır diyecek. Neyse arkadaşlar, hem güncellemeyi tanıttım hem de yeni aldığım şeyleri gösterdim. Bir de hani onları trade yapmaya çalıştım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu trade videomuzda bu kadar olsun. Hoşçakalın. Bay bay.